Herkese merhabalar arkadaşlar. Şöyle şapkayı çektim ama vallahi öyle bir soğuk var ki bir de pancar sökmeye gideceğiz. Şöyle arabalar filan ayarladık. Birazdan yola çıkacağız. Şunu da çekeyim de. Vallahi donuyoruz. İşte yağmur falan yağdı. Öyle yani. Pancar sökeceğiz arkadaşlar. Pancar sökümüne başlayacağız. Tahminim 3 gün ya da 2,5 gün falan sürmesi. Yani güzel bir pancar vloguyla beraberiz diyebiliriz. Hadi bakalım, aşağıdan beğenmeyi, şöyle şunu da kaldırayım. Ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hadi bakalım. Arkadaşlar yola çıktım, gidiyorum. Ben önden gideceğim. Motor arabalarımı falan götürüyorum. Hadi bakalım tarlaya varalım. Arkadaşlar tarlaya geldim. Yalnız her yerinde çamur oldu. Öyle bir yağmur yağmış ki. Baksanıza, motorun üzerinde olmama rağmen ne biçim yani yağmur yağmış. Aslında iyi yağmur yağmış. Biz de burayı sulayacaktık. Artık sulamayız herhalde. Şu arabayı salayım. Ondan sonra da aşağıda yastık başlarını açtım ya bir önceki videoda falan. Bir önceki videoda açtım yastık başlarını. Oradaki pancarları toplamam gerekecek. Bu arada gerçekten de şu üstüme başıma bakın ya. Kollarım. Şöyle kendimi de göstereyim. Oh. Vallahi var ya, ne biçim çamur oldu. Ştayr'a bakın, Steyr de çamur oldu. Arkadaşlar geldim. Buradaki pancarları atacağım. Ondan sonra diğer uçtaki pancarları atacağım. Sonra da makinenin gelmesini ve babamgilin gelmesini bekleyeceğim. Ben erkenden geldim. Yani önden geldim. Şunları atayım diye. Şimdi işte şunun yanına durdum. Bunları atayım. Ondan sonra şu uçtakilerini de atayım. Sonra da babamgili bekleyeceğim. Arkadaşlar diğer tarafa attım. Buraya geldim. Şuraya atacağım. Şöyle de arpanın son durumunu da size göstereyim. Arpa suladıktan sonra baya baya maşallah çıkmaya başladı. Ve bu gece de yağmur yağdığı için baya bir faydası olacak. Baya bir çamur. Şöyle Steyr'in tekerleklerinden, lastiklerinden anlayabilirsiniz. Her yerini sardı çamur. Şimdi şuradaki pancar birikintisini arabaya atacağım. Baya bir pancar varmış burada da. Diğer taraftan daha fazla sanki. Yapacak bir şey yok. Atacağız burayı. Ama havada iyi soğuk ya.
Neyse. Şurayı ben bir atayım arkadaşlar. Ondan sonra da yapabileceğim başka iş yok. Arkadaşlar burayı da attım. Diğer tarafa 10 dakikada atmıştım. Burayı da büyük ihtimal 20 dakika falan sürdü. Belki daha fazla da sürmüş olabilir. Ama attım arabaya. Bayağı burası beni yordu ya. Orası yormadı da burası yordu. Daha hiç kimse gelmedi. Şu anda bekliyorum hala. Arkadaşlar makine geldi sonunda. Öğlen oldu ama geldi. Şimdi kenarları bir temizlemesi gerekiyor. Otları, çöpleri. Ondan sonra Necati orada pancar vardı, onu da aldı. Sonra yastık başının sökümüne geçeceğiz. Yastık başı sökülecek ilk önce. Sonra da artık döne döne sökülecek arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yastık başına geçildi. Oğlum buraya atma lan. Şu kenara koy. Tarlanın içine koy. Buraya niye atacağım? Makine geri gelecek. Bu arada Necati'ye kızdıktan sonra devam ediyorum geri. Arkadaşlar şimdi yastık başını sökeceğiz. Sonra da az önce dediğim gibi döne döne sökülecek. Daha sonra belki ortadan girilir. Ortadan da sökülür. Bakacağız durum nasıl olacak. Şimdilik şu yastık başını biz bir halledelim. Arkadaşlar makine döne döne sökmeye başladı. Sadece yastık başını alıp da kenarları sökmeyecek. Komple döne döne sökecek. Ve şöyle 4-5 çizgiden sonra artık yavaş yavaş düzene girmeye başladı. Pancarı azaltmaya başladı. İlk başta tabi daha fazla atıyordu. Ama şimdi biraz daha böyle azaldı. Yavaş yavaş düzene girmeye başladı arkadaşlar. Bundan sonrası artık kolaylaştı. Şimdi arkadaşlar yere döküyoruz. Sefa abi de geldi. Komple pancarı buraya yıkacağız. Daha sonra çekilecek zaten fabrikaya. Tır lazım, tır. Patron verecek. Vallahi bilmiyorum. Tır lazım da onu patron biliyor yani. Şöyle yanaşıver de. Biz mi dolandırıcıya benziyoruz? Yok ya. Arkadaşlar tır da geldi. Amcam geldi. Şöyle biraz şakalaştık. Pancar sökmeye devam ediyoruz. Hadi bakalım. Sökmeye devam. Arkadaşlar o taraftan vazgeçtik. Şu taraftan vazgeçtik. Buraya yıkacağız. Orası çok alçakta kalıyor. Yani motor yükleyemez. Motor kayabilir. Bu yüzden burayı döküyoruz. Arkadaşlar şimdi Motora bindim. Şöyle motorun içinde de size göstereyim. Makine söküyor. Sefa abi var. Vay Sefa abim vay. Yastık başı az kaldı yalnız abi. 3-4 sıra falan kalmış olması lazım. Yastık başı bitti. Şimdi ortadan ara açılacak. Ortadan ara açıldıktan sonra böyle döne döne tekrardan sökülecek. Şimdilik ortadan ara açılıyor. Ortaya doğru gideyim ki ortadaki boruları da alacağım. Arkadaşlar şimdi ortadan girildi söyledim ya. Söküyoruz bakalım. Arkadaşlar şöyle açıldı. Bundan sonra böyle sökülecek. Ortadan girilme sebebi de tarlanın eni bayağı bir uzun olduğu için makine dönmekle zaman kaybediyor. En azından ortadan açınca sırayı böyle döne döne zaman kaybetmemiş olacak. O kadarını söyleyeyim. Şimdilik diyeceklerim de bu kadar. Arkadaşlar sökmeye devam ediyoruz. Ortayı baya baya böyle açılmaya başladı. Pancarı buraya yıkıyoruz. Silo yapıyoruz. Şimdi hava iyice kararmadan şöyle komple bir kıvranıp geleceğim. Artık pek pancar atmıyor. Düzene girdi ya. Fazla da gezinmeye gerek yok. Akşam oldu. Belki akşam 3-4 seferde gezinirsem gezinirim ya da gezinirsek diyelim. Şimdilik iyice hava kararmadan şöyle bir daha kıvranacağım. Ondan sonra tırın yanına geleceğim. O değil de pancarı bir an önce sökmemiz gerekiyor. Pazar yağış gösteriyor. Kar yağış. Kar gösteriyor. Bu gece de yağış vardı. Yağmur yağdı. Ondan sonra yarın da gösteriyor herhalde. Bir günü de gösteriyor. Hani bu hafta full yağışlı geçecek. Ama ben hava durumundan baktım işte. Kar yağışı falan da gösteriyor. Ne bileyim, inşallah yağar. Yağarsa da iyi olur. Nasıl olsa pancarı o zamana söküp bitiririz. Ama gerçi buraya da arpa ekilecek. O da var. Arkadaşlar akşam oldu. Şimdi şöyle dolanıyorum. Pancara bakıyorum. Motor orada. Şu anda da görükmüyor motor. Lamba bile yanmıyor. Telefonun flaşıyla şöyle pancara bakıyorum. Kafa lambasının şarjı azalmış.
Bununla idare edeceğiz. Yani şantiye gidince de şarja koyabilirim aslında. Burada da var. Arkadaşlar komple dolandım. Pancarın yıkıldığı yere geldim. Tam karşıda pancar var. Şu an siz göremiyorsunuz. Makine de geldi. Birazdan oraya boşaltacak. Yere boşaltacak. 5-6 kıvrandıkça bir de dolanıp bakacağım. Şöyle makine de geldi. 200 sefer dolandık. Süleyman abi de söküyor. Sefa abi dinlenmeye gitti. Gece sökümü yapıyoruz. Bu şekilde sökmeye de devam. Arkadaşlar şimdi şöyle biraz uyuyacağız. Sefa abi de uyuyacak. Abi 200 saat uyusak yeter herhalde ya. Zaten saat 11'e geldi. Saat 12.30 1 gibi falan kalkarsak Süleyman abi de gelir, o da yatar. Biz de sökeriz. Neyse arkadaşlar, şimdi kapatıyorum, yatacağım. Ya da bu videoyu sabah olunca devam ettirebilirim. Oo, mis gibi şunu şöyle kızartacağız. Ondan sonra kahvaltı yapacağız. Sabah oldu arkadaşlar. Dışarı sisli. Of of of. Arkadaşlar Steyr'i çalıştırdık. Biraz ısınsın. Şöyle göstereyim. Aşağı taraf komple sis. Sabah uyandığımızda ne biçim sis vardı. Şimdi motora takviye yapacağız. Ondan sonra da mazotun gelmesini falan bekleyeceğiz. O arada da dünkü şu höbek halinde topladığımız pancarları arabaya atacağız arkadaşlar. Bu şekilde inşallah bugün de sökmeye başlayacağız.
Arkadaşlar az önce yukarıdan çekim yapıldı. Onu izlediniz az bir şey. Şimdi ilk ortaya girildiği yer sökülecek. Çünkü oranın düzene girmesi gerekiyor. Şimdi oraya gidip oradaki pancarları toplamamız gerekiyor. Şöyle hatı falan çıkardık. Şuranın içindeydi. Şimdi Süleyman abi buradan gidecek. Biz de toplayacağız. Hadi bakalım. Arkadaşlar sökmeye devam. Burası az kaldı ama şu ortanın açıldığı yer biraz açılması gerekiyordu. Oraya uğraşıldı. Şimdi burası sökülüp şu görünen parça komple bitecek. Ondan sonra diğer parçaya geçilecek. Artık parça parça oldu. Birinci parça, ikinci parça. Motor da geliyor. Yarın öğleye bitecek gibi gözüküyor. İnşallah biterse iyi olur. Ama bu gece baya baya sökülmesi gerekiyor. Pancar yok ya, o kadar fazla da atmıyor. Tek tük. Yani arada. Arkadaşlar akşam ettik. Şimdi şöyle höbek höbek topladığımız pancarları bu taraftan, bu taraftan gireceksin. Öyle dur. Şimdi höbek höbek topladığımız pancarların hepsini arabaya atacağız. İyice hava kararmadan, ışık varken hepsini toplayalım ki toplanmış olsun. Büyük ihtimal akşam burası sürülebilir. Bu yüzden burayı toplayacağız. Şimdi şöyle bir pancara bakacağız arkadaşlar. Çayı falan içtik, yemek yedik. Bayağı oluyor. Saat 10'a geldi ama şimdi kıvranacağız. O ufak parça kaldı diye o bitti. Şimdi diğer parçaya falan geçildi. Şimdi şöyle pancarın son söküldüğü yere doğru gidiyorum. Orayı da şöyle bir kıvranacağız. Bakacağız pancar var mı diye. Bu arada hava soğuk. Yarın yağış falan gösteriyor. Bir güne kar yağışı gösteriyor.
Yani cuma gününe. Bu videoda büyük ihtimal cuma gününe gelebilir. Bilmiyorum.
Beni bekle.
Ama inşallah yağmur yağar. Burası Muhammed.
He? Efendim Nail abi?
He?
Burası değil, ileride daha çok kesmiş.
Yo yo bak. Son sökülen yer. Öyle ışık tut bakayım. Son sökülen yer burası. Tamam mı?
Hı hı.
Bak son sökülen yer şurası. Var mı lan pancar?
Burada bir tane var.
Arkadaşlar sabah oldu. Üçüncü gündeyiz. 95 sıra kaldı. Bugün Allah izin verirse bitireceğiz. Çok az kaldı. Saçım başım hep dağınık. Neyse şu pancarı sökmeye de devam edelim. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Çok az kaldı. Şöyle tıra falan da yüklendi. Tırın kenarlarına dökülen pancarları atacağız. Herhalde birazdan da sökmeye başlar. Az kaldı ya. Yani şöyle. Arkadaşlar bütün pancarları topladık, düşürdük. Şimdi çadır seriyoruz. Yani çadır çekiyoruz tıra. He.
Baba!
Çekmeye başlayayım mı? Tamam. Ne? Bu ne? Hı? Nerede? Şu mu? Arkadaşlar bir yandan da tarla sürülüyor. Hemen ekmemiz gerekiyor işte, yağışlar geliyor. Ne oldu? Çok bir de çok rüzgar var bugün ya. Rüzgar esmeye başladı. Ve de bir soğuk var, bir soğuk var. Şu taraftaki bulutlar falan ne biçim böyle. Sanki kar bulutu gibi. Hava soğuk lan Muhammed, sen niye giymiyorsun ceketini ya?
Hava sıcak ya. Diyorum ben
Sıcak.
Var ki.
Arkadaşlar şimdi şu ortadaki hatı çıkarmaya gideceğiz. Bir yandan tarla sürülüyor. Bir yandan da pancar sökülüyor.
Toprak ıslak olunca fazla kesek de kalkmıyor ya. Öyle fazla büyük kesek kalkmıyor. Arkadaşlar öyle bir rüzgar esiyor ki rüzgar yönünü değiştirip bu taraftan eserken şimdi bu taraftan esmeye başladı. Ve yağmur atıştırmaya başladı. Şöyle hava ne biçim değişti bir anda. Herhalde iyi bir yağacak. O değil de pancarı bitireydik. Arkadaşlar 40 sıra kaldı. 2 saatlik işi falan kaldı. Ama rüzgar ne biçim esiyor ve buz gibi esiyor. Poyraza çekti. Kaba yel eserken işte Poyraz'a çekti. Yağmur da atıştırıyor arada. İyi soğuk var ya. Bence arabayla şantiyenin oraya, karavanın oraya gideyim. Orada oturalım. Vallahi var ya soğukta mahvolacağız. Arkadaşlar pancar çok az kaldı. Şimdi birazdan sayacağım. Ondan sonra da videoyu burada kapatırız. Eve gideceğim, ineklere falan bakılacak. Pancar sökümün yavaş yavaş artık sonuna geliyoruz. Bu arada şöyle size de göstereyim kaç çizgi kaldı. Onları da size göstermek istiyorum. Şimdi şöyle yavaş yavaş gidelim. İneklerin bakma zamanı geliyor. Benim gitmem gerekiyor. O yüzden videoyu bu sefer pancar tamamen bitmeden kapatacağım. Aslında pancarımız bitti. Şurada sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Tam 25 sıra kalmış arkadaşlar. Allah izin verirse 1-1,5 saate falan bitirirler herhalde. Bitti ya. Arkadaşlar güzel bir videonun sonuna geldik. İnşallah güzel olmuştur. Elimden geldiği kadar güzel bir şekilde videoyu çekmeye çalıştım. Pancar videosu çekmeye çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Şöyle pancarı bitirdik. Sezonu bitirdik. İnşallah bereketli falan olur. Şöyle biraz da yağmur atıştırıyor. Arabanın üstü komple ıslak. Neyse. Öyle yani bitirdik. Şimdi eve gideceğim. İneklere falan bakacağım. Şimdi burada da videonun kapanışını yapalım.
Dediğim gibi biraz daha fazla rüzgar esiyor. Şöyle arabanın içine de bineyim. Böyle kapatalım. Rüzgar da anlaşılmayabilir. Evet, arabaya bindik. Pancar bitiyor. Son 25 sıra kaldı. Neyse. Güzel bir video oldu. Güzel bir vlog oldu. Aşağıdan beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. 3 gün boyunca, yani 3 gün sürmedi de gerçi. 2,5 gün boyunca hem çekim yapmaya çalıştık hem de pancarı sökmeye çalıştık arkadaşlar. Ulan bu da var ya iyice eskimiş. Düşüyor. Neyse. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Dediğim gibi aşağıdan beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.